Bahar bulduğu ilk mağazaya girmiş bile.
Merhaba, bugün çok değişik bir şey deneyeceğim. Kızlar kıyafet denerlerken ben burada üniforma deneyeceğim. Üniformalara oldum, doğdum doğası, oldum olası ilgim var. Üniforma giymeye bayılıyorum.
Sürprizlerle dolusun Bahar.
O zaman şimdi kendime kıyafet bakmak istiyorum.
Sen kabine giderken alışveriş sıralamasında değişiklik yapan Birben'in yanına ışınlanıyoruz biz de.
Star parçam çizme ve bugün çizmemi patlatacağım ayağımda.
Dün Rabia'nın Bahar tarafından odaya kilitlenmesine ne diyorsun Birben?
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Çok önemli ve çok mantıklı bir şey söyleyeceğim. Açın kulaklarınızı, iyi dinleyin. Şimdi akıl ve mantık çerçevesi içinde dün Rabia'nın başına gelenler, Rabia'nın tam bir mağdur reislik oynadığının göstergesiydi. Kalkmış, gelmiş darmadağın, paramparça, sanki dünyanın sonu gelmiş. Bak şimdi dış ses, bizim villamız biliyorsun ki sen de içinde bulunuyorsun, yarım saatte bir dezenfekte ediliyor. Yani bir odada ya da villanın herhangi bir köşesinde kaldığında maksimum yarım saat sonra seni buluyorlar. Bu bir. İkincisi, e, villamızın camının, bizim kaldığımız odamın camının altında hemen güvenlik kulübesi var. Camı açıp abicim beni burada kilitlediler açar mısın dediğin zaman abi yukarı gelip kilidi açabilir. Yani on altı dakika ben içeride kaldım, çıkamadım. Bu Rabia'nın yaptığı bir oyun. Tamamen biliyor. Havuza düştüğünde de aynı şey oldu. Makyajsız çıktığında, saçsız çıktığında, ıslak çıktığında puan alabileceğini biliyordu. Dün o podyuma makyajsız çıkabildi. Çünkü biliyordu ki bu bir sorun olmayacak. Biliyordu ki Bahar'ı suçlu gösterecek. Yani bize bunlarla gelmesin. Ne kadar çok kalabilirsin orada. Şimdi de tekrardan ah Rabia, vah Rabia. Rabia zaten bu zam-, bu, bu olaylarda hep mağdurdur. Hep böyle e, hiçbir şeyden haberi yokmuş gibidir. Böyle sessiz, sakindir. Başına işler gelmiş gibidir. Ne malum? Bahar'la belki ikisinin bir planıydı. Bilemezsiniz.
Rabia mağdur oynadı, ağladı. Bence tamamen şov yaptı.
on altı dakika kilitli kalmış. Ben otuz beş dakikada hazırlandım. Şöyle ki Rabia'nın yetişmesi için kırk dört dakikası vardı. Ya biz şey miyiz, oyuncak mıyız? Sen oynayacaksın, biz inanacağız, biz de oynayacaksın falan. Rabia, ben bunları yemem. Yani Rabia ne yaptı? Yarışmanın başından beri yaptığı şeyi yaptı. Havuz olayında da böyleydi. Mağduru oynadı. Yine mağduru oynuyor. Rabia'nın politikası bu, mağdur.
Dün her şeyin farkına vardım. Bundan sonra karşımda kimlerin olduğunu, ne kadar tehlikeli olduklarını ve onlara nasıl bir tavır sergilemem gerektiğini öğrenmiş oldum. İlk başta bana bunu öğreten de bir ben oldu. Ne kadar küsmüş olsak da, arkadaşlığımız bitmiş olsa da bu kadar ağır bir olayda bana mağdur oynuyorsun diyen bir insanla ben nasıl arkadaşlık yaptım gerçekten anlamıyorum. Bu saatten sonra da bir ben karşısında çok farklı bir Rabia görecek.
Aynı şekilde Özde'nin de fikri böyle. Belki biz ikimiz Özde'yle bunu arkadaşlarımıza ya da birilerine yedirebiliriz, inanabilirler. Belki bizim gibi düşünebilirler. Ama bugün bu konu açıldığında ben yine konuşacağım ve Rabia yine diyecek ki nasıl yaptın? Ben de oynarım. Sana bir oyunculuk sergilerim. yirmi iki haftadır haftadır bu evde. Bir zahmet oyunculuk yeteneği olsun yani Rabia'nın. Çünkü kızların arasında tamamen bir kaosun içindeyiz biz.
Rabia dünkü olaydan sonra mağduru oynadı bence. Çünkü çok abarttı. Yani alt tarafı on altı dakika bir odada kilitli kaldı. Yani bence fazla abarttığını, çok fazla ağladığını düşünüyorum ben.
Rabia yüzünden çizmeyle bütünleştin resmen.
Vallahi sarıldım kaldım dış ses. Ben şimdi numaralarını isteyeceğim. Bir de dışarıda çok güzel bir ceket gördüm. Biliyorsun ben bugün sokak partisindeyim. Alaçatı'dayım. Alaçatı'nın sokak partileri meşhurdur. Özellikle Aralık ayında yapılır. O soğukta ateş falan yakılır. Ben şimdi hemen konseptime uygun her şeyi seçip geliyorum.
Biz de hemen Özde'nin yanına gidiyoruz.
Hiç ne aradığımı bilmiyorum. Direkt e, şu deyip alacağım. Çünkü bugün gerçekten çizme şıklığı olduğu için en çok ona ağırlık vermek istiyorum. Onun için hemen bir şeyler bakıyorum. Kabinde görüşelim.
Kabine gitmeden önce dün Bahar'ın Rabia'yı odaya kilitlemesine ne diyorsun?
Dün Bahar Rabia'yı odaya kilitledi. Geçen sezonda Ferda Nur bunu aynısını suya yapmıştı. Tam bir taklit örneği. Bahar'ın böyle şeyler yapmasına şaşırmıyorum. Öne çıkmak için her şeyi yapabilecek bir kız. Rabia'nın da bu kadar mağduru oynamasından çok sıkıldım. Bu kadar ağlamasını, bu kadar zor durumdayım, mağdurum edebiyatını oynaması gerçekten Rabia'nın bu hareketleri birazcık sıktı.
Dün bir ben Rabia kendi takipçilerini bana bilendiriyor diye bir iddiada bulundu. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bir beni bu konuda sonsuz katılıyorum çünkü zamanında Rabia ile benim olaylarımda da aynı şeyi bana dayatmıştı. Ee, mesela ben fanlarımı özellikle uyarıyorum. Hiç kimsenin fotoğrafının altına kötü bir yorumda bulunmayacaksınız. Hiçbir fanla kavga etmeyeceksiniz diye. Ee, Rabia demek ki bunu fanlarına uygulattıramıyor. Ee, demek ki aksini yaptırtmayı tercih ediyor.
O halde seni kombinini denemek üzere kabine gönderiyoruz.
Hadi gidiyorum.
Bu arada Buket yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Nasılım, beğendin mi? <laughs>
Gözlerim kamaştı resmen.
Ya tamam, sakin ol. Güneş gözlüğümü vereyim sana istiyorsan.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Ee, bugün konseptimiz çizme şıklığı. Ee, ben çizmeli kediyle kahve içmeye gideceğim. Belki yemek yemeye gidebiliriz ilerleyen saatlerde.
Balık yemeye mi gideceksin yoksa?
Aa, olabilir, balıkları sever kediler.
Bugün Bahar'la aranızdan yine su sızmıyordu.
Bahar'a dün soğan halkası yedirmediler ve ben bu duruma çok üzüldüm. Sabah hala buna üzgün haldeydi ve ben Bahar'ı teselli ediyordum sabah. Lütfen üzülme Bahar, ben bugün vaktim kalırsa gerçekten sana soğan halkası yedireceğim ve alacağım. Ve istersen sana soğan halkası almam. Çünkü sen soğan halkasına layık değilsin, sana daha güzel şeyler alacağım dedim.
Dün aranız bozukken bu sabah güne birden aranız iyi olarak mı başladınız yani?
Ben ilk geldiğimde Bahar'ı sevdiğimi söylemiştim. Bahar'ın tarzını beğendiğimi söylemiştim. Sonra Bahar o gün bana birkaç cümle sarf edince sinirlendim ve cevabını verdim. E, dün de fikrim değişti çünkü dün Bahar bana kahve ısmarladı. Ben de gönlü çabuk alınabilen biriyim. Yani gönlümü aldı bana kahve ısmarlayarak. Ben de belki bugün ona soğan halkası ya da kalamar ısmarlayabilirim.
Başka kombinin var mı burada?
Var. Geliyorum dış ses.
Ayşegül, sen nasıl bir kombin denedin?
Kombinim e, siyah tayt giydim, paça detayları olan. E, üzerime triko giydim. Hem bel bölgemi, basen bölgemi kapatan. Şu an hiçbir yerim görünmüyor. Gayet mutluyum. Beğendim kombinimi.
Dün Bahar'ın Rabia'yı odaya kilitlemesinin ardından ona destek olan yalnızca sen vardın. Rabia'yı çok mu seviyorsun?
Yani öyle çok aşırı bir şey canım cicim olayında değilim ben. Bana karşı gayet sempatik, sıcak davrandı, ılımlı davrandı. Bana karşı bir tepkisi yok. O yüzden seviyorum yani, doğal duruyor. Bir herhangi bir etkisi yok. Hem bana dün maske de verdi. E, gayet cana yakın bir insan, paylaşımcı.
Peki kombin seçerken mağaza çalışanlarından yardım alıyor musun?
Yok yani sadece beden soruyorum ben. Mağazalarda ne yardım alacağım ben? Sonuçta kimseyi tanımıyorsun, etmiyorsun. Geldim buraya kendim araştırıyorum, buluyorum. Bir beden e, sıkıntım var benim. kırk dört beden bulmak da çok zor oluyor. E, onu da araştırıyorum ama uğraşacaksın, olacak bu iş.
Alışverişe devam ediyor muyuz?
Ben şimdi alışverişime devam ediyorum.
Rabia, sen az önce çizme aramıyor muydun?
Orada bulamadım. Sürem çok fazla gitmeden daha kombin denemedim. Başka ayakkabıcıya gidiyorum. Böyle çizme şıklı olduğu için düz, düz bir çizme değil de daha... Ee ne konuşturuyorsun, dur.
Soluk soluğa kaldın resmen. Doğru nefes alamıyor musun acaba?
Ya gitsene. Ya gitme şuradan. <laughs>
Seni bir süre yalnız bırakıp Ceren'in yanına ışınlanıyorum.